Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizle birlikte e, valiz ya da bavul kilidimizin ne işe yaradığını göstereceğim arkadaşlar. Başlayalım hemen. İlk fermuarımızı getirelim. E, kilidin işe yaraması için iki tane fermuar gerekiyor arkadaşlar. İkinci fermuarımızı da getirelim arkadaşlar. İlk fermuarımızı kilide takalım. İkinciyi de takalım. Şifremiz sıfır sıfır sıfır. Gördüğünüz gibi şuralara basarsak kilit açılacak. Onun için şifreleri değiştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sıksam olmuyor. Şimdi geri sıfır sıfır yazalım. sıfır sıfır sıfır. Evet, gördüğünüz gibi geri açıldı arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.